L parkı anlatıyorum. Öncelikle L parka giriş sağ ve soldaki iki çizgiyi araç ortalayacak şekilde giriş yapılması gerekiyor. Şöyle sağda beyaz çizgi var, solda da sarı çizgi var. İkisini aracımız ortalayacak şekilde girişimizi yapmamız gerekiyor. Bu girişi yaptıktan sonra arkadaşlar duruyoruz. Sonra burada dörtlü yakmıyoruz L parkta. Düz geri geri geliyoruz. Ne kadar geliyoruz geri geri? Sağdaki aynamız demirle aynı hizaya geldiğinde duruyoruz. Sağdaki aynamızda demir aynı hizaya geldiğinde duruyoruz. Sonra direksiyonumuzu öğrencimiz tam sağa çevirdi. Tam sağa çevirdikten sonra arkadaşlar sağda duba var. Dubaya vurmadığını görüyoruz aynadan. Evet, sağdaki dubaya vurmadığı geçti. Vurmadan geçiyor, dikkatli gördüğünüz gibi. Sonra soldaki çizgiye paralel olunca duruyoruz. Ya da aracımızın yönü karşıya baktığı zaman duruyoruz. Ya da soldaki çizgiye paralel olduğu zaman duruyoruz. Direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Düz hale getiriyoruz. Sonra düz geri geri, geri geri geliyoruz arkadaşlar. Evet, aynayla duvardaki sarı çarpı aynı hizaya gelince duruyoruz. Böylece başarılı bir L park yapılmış oluyor. Şimdi sağdaki şu duba ile karşıda, hemen karşısında bir tane duba olacak sınavda. İki dubaya vurmadan çıkmamız lazım. Sağdaki şu duba ile tam karşısındaki dubaya vurmadan çıkmanın yolu ise aracımızın sağ aynası ile şu sağdaki dubayı aynı hizaya getiriyoruz ve düz gidiyoruz. Aynı hizaya getirip düz gidiyoruz. Sonra direksiyonumuzu tam sağa yapıyoruz. Öğrencimiz tam sağa çevirdi. Sonra kontrollü bir şekilde, yavaş ve dikkatli bir şekilde kontrol ederek çıkışımızı tamamlıyoruz. Bu arada sağ sinyali vermeyi unutmuyoruz tabii ki çıkarken.